Sizlerle birlikte Java'dayız gördüğünüz gibi. Single player diye gireceğim ben. Tek kişi oynayacağım. Yani multiplayer diye de siz arkadaşlarınızla falan oynayabilirsiniz. Zaten ne oldu? Tıklayacaksınız orada. Evet, diyeyim. Şuradan arkadaşlar, şurada da gene Create New World var. Ona tıklayayım. Creative oynayacağım ben. Loading, world building, tiling falan filan falan filan filan falan filan falan kilan kalan filan talan diyor burada. Böyle devam ediyor. Devam ediyor. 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 Arkadaşlar yüklenince ben geleyim. Arkadaşlar yüklendi ve geldim. Oo, çok iyi. Arkadaşlar telefonunuz kaliteli olmalı. Yoksa arkadaşlar şey olabilir. Oyunumuz bayağı kasabilir. Şöyle twerk de atalım. Dibi dibi bak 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 bak. Dibi dibi bak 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 bak. Arkadaşlar Java oynuyorum. Hem de telefondan şu anda inanamıyorum. Yani. Oha, kırdı. Oha, Java harbi lan. Harbi Java bak. Şöyle şey oluyor. Java'da siyah şeyler çıkıyor baktığında. Ben bilgisayardan falan Java oynadım daha önce. Ama eski sürümünü oynamıştım. Yeni sürümünü değil yani. İnternet kafede oynadım. <laughs> Abi çok iyi. Artık beleşe de oynarım yani telefonda. Zaten her zaman Java oynamak istiyordum. Hep Java falan daha iyi diyorduk biz. Yani Java çok güzel diyorduk. Java'ya geçiş yapalım falan diyorduk. Ve şimdi ise geçtim. O 3 VD'ye basıp şöyle şey yapabiliyorum. Oha, hemen geçiyor bir de. Artık kola gerek kalmadı. Kola gerek yok ya. Bir dakika. Özel kontroller diyeceğim. Özel kontroller. Oha, hareket ettiriyorum. Bakın. Gibi gibi bak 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 bak. Ben şurada olmasını istiyorum mesela.
Arkadaşlar ben bu eksiliği düzel. Arkadaşlar ben hiç uzatmayacağım. Size Minecraft Java'yı nasıl telefondan oynayabileceğinizi göstereceğim. İlk önce Mojo Launcher diye bir tane uygulamamız var. Bunu indiriyoruz. Ve ondan sonra ise 1.12.0.2'ye indireceğiz. Hatta ben size direkten ondan sonra ise sürümü indirdikten sonra ise zaten sıkıntı yok. Mojo Launcher'e giriyorsunuz. Ondan sonra ise çok güzelce telefondan Java oynayabiliyorsunuz. Buna da arkadaşım bakar umarım. Mojo Launcher'e girelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten şuradan da sürümü gösteriyor. Bakın. Şurada sürüm yazıyor. Ha bu arada telefonunuz bu arada kaliteli olması lazım. Yoksa çökebilir. Buradan oyna diyelim mesela hemen. Buradan böyle yükleniyor, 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 yükleniyor. Çipi çipi çapa çapa rubi rubi yapa yapa rumi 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 bum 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 diye böyle böyle twerk atabilirsiniz. Şu tuşa basıp. Oo abi Java'dayım, inanamıyorum galiba ya. İnanamıyorum harbiden ama. Options diyeyim. Skin class annotation. Fine. Abi bilgisayarda da böyleydi ha bu arada. Harbi bilgisayarda da böyleydi. Single player diyeceğim. Create a new world. Create a new world. Hardcore değil. Creative. Oğlum hardcore da var. Survival da var. Hardcore. Çok iyi. Create a new world diyeceğim.
Abi çıldıracağım. Telefondan Java oynuyorum. Çok güzel bir duygu. Benim için. Sizin için de öyleyse yorumlara yazın. Ama yorumları açık bırakmayacağım tabii ki. Çocuklara özel yapacağım. Yorumlar açık değil o yüzden. O yüzden boşu boşuna yorumlara gitmeyin. Yoksa size harbiden yorum atar. <laughs> Anlayanlar anladı, anlamayanlar anlamasın zaten. Allah! Geberiyorum. Yardım edin. Abi Java oynuyorum. Java oynuyorum şu anda. Şu anda Java oynuyorum. Allah. Oğlum. Bu ağaç ne? Bu ağaç ne? Bu kadar kalitesiz bir oyun olamaz. Abi beta'ya daha dönerim daha iyi ya. Bu kadar kalitesiz bir oyun istemiyorum ki ben. Nasıl kalitesiz abi? Neyse ya, uçabiliyorum. City City. Ama şuradan 3 3'ye basıp 3 3 3 3 3 3. Neyse bugün de çıkamıyorum şimdi. Kapat chat'i, kapat. İstemiyorum chat. İstemiyorum. Oha, premium. Set. Envanterimi almaya açacağım. Debug. Oha. Chat. K bar. What C C C C C. Oh, yazmışım, yazmışım. Neden bu kadar salaksın derseniz hiçbir cevap yok. Envanteri açıyoruz böyle.
Oh man. İlk defa Java oynayan kişi. <laughs> Diamond kazma alayım. Diamond! <laughs> Size diamond, size diamond diye bağıran birisi olsaydı ne yapardınız? Ben direkten çakardım. O da bana çaksaydı <laughs> kötü olurdu. Debug, chat, tab, tab ne lan? Tab'a bin kez tıkla. Arkadaşlar görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Yeni fark ettim galiba. Bakın şurada şöyle bir şey var. Görüyor musunuz? Bakın bakın bakın. Bakın bakın bakın. Bakın bakın, iyi görün. İyi. Neyse şöyle geçelim. Dadat, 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 dadat. Ben bu diamond kazmayı boşuna almadım. Neden boşuna almadım derseniz şöyle ne oluyor? Burayı da vuruyorum vallahi hepinize. Neyse. Ne oluyor lan? Bak vuruyorum lan hepinizi. Tamam, Free'yi seçmedim ya. Neredesiniz ya? Şöyle ağaca saklanalım da bizi göremezler. Kesinlikle göremezler ya kafamız. Bakın görmüyorsunuz değil mi beni? Beni görmüyorsunuz değil mi? Şu kolum belli oluyorsa bile bir şey olmaz. Böyle vurulurum. Ama gene de görmeyeceksiniz. Neyse. Vallahi bir çakarım. Sesini keser. Abicim ben bu sürümden bir daha ayrılmam. Domuz koyun bana bak. Domuz musun koyun musun geber ya. Oha! Dibi dibi bak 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 bak. Buraya bastığımda bakın, buraya bastım tek yiyor az önce. İki tane vurduğumda tek yiyor. Ne zannediyordun koçum? Sırada Java. Ne zannediyordun koçum? Der. Hostes satın aldım. Hemen ben de şeyi açıyorum. Chat'i. Chat. Crowbar. Şuradan kılıç alalım. Şuradan açın. Ah. Ah. Oğlum elimi kesti lan bir şey. Ama bana niye çarptı?
Çaktırmak istiyorum. Ha doğru, Small Linking Bolt yazdım ya direkt. Ben ondandır. Ben malım ya. Evet. Şuradan bir bakalım. Ha bu arada play animasyon komutları işe yaramıyordu Java'da. Merak ediyorum. El hareketi yapsam. Tamam diyeceğim. <gasps> Oha! Olmuyor. Olmuyor. Arkadaşlar olmuyor. Olmuyor. Play animasyon komutları harbiden çalışmıyor. Neyse, Execute ile çalışan bir tane şey vardı. Execute çalışıyor mu ki? Ne bileyim oğlum. Neyse. Chat'e gelelim. Keyboard yaz. Keyboard'a tıklayalım. Şimdi ne yazsam mesela şu şeyi silebilir miyiz? Gıcık oldum. Sil abi. Sil abi. Hiç uğraşamam abicim. Hiç. Buradan böyle hangisini desem, hadi F1 Small Linking Bolt. Tamam. Niye olmadı aga? Aga chat'e mi gelmediğin yüzünden? Aga niye olmadı aga? Allah. Nobile to summon object. Herhalde işe yaramıyor Java'da şey. O zaman mıçtık. Şimdiden yani ya. Allah. Acaba yapacağın işe tüküreyim. Umarım Execute komutları çalışıyordur ya Java'da. Çalışmazsa çık çık. Entity ya Kovales'de B4. <gasps> Yeter lan yeter. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Priya. Hiç arkadaşlar bu şeyle uğraşmak istemiyorsanız kamera şeyiyle. Kesinlikle bu uygulamayı tavsiye ederim. Yani Pri. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Hadi bay bay. Şaka şaka. O kadar hızlı kapatmayacağım. Emirhan'a bu videoyu izle diyeceğim. Ve böylece Java'ya geçiş yapabilecek. Ama siz de izleyin. Siz de izleyin. Java'ya geçiş yapabilmeyi öğrenin. Dedet dedet. Hadi bay bay.